Oyunun açığından kaynaklı sağ olsun şimdilik.
Evet.
Allah. Hadi abi.
Sağlam bir şey alırsak dehşet olacak ya.
Güzel bir şey atarsa en azından uğraştığımıza değer ya.
Kanka buradan düşecek şeyi buradaki adamlara paylaşacağız, haberiniz olsun ha. Kimin emeği varsa ona göre hareket edeceğiz abi. Kaç adam var?
Abi benim hiçbir emeğim yok.
Var abi, herkesin emeği var.
<laughs> Ben bir şey vuramıyorum.
Senin burada olman bile bir emek, alakası yok kanka. Bunu bug'da bırakman bile bir emek yani, öyle düşün. Dur Miko vurma biraz gitsin.
İşte bu bize dönsün azıcık.
Sen vuruyorsun uzaktan.
Yapıştır yapıştır.
Ya.
Bize geldi. Fazla geldi fazla geldi yapıştır.
Tamam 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 tamam.
Okla vurabilirim aslında da.
Tamam. Tamam.
Ben hiç kesmedim ya.
Biraz
Ben vuruyorum seri seri.
Hayır, Tutku sakın vurma. Bizim hepimizi yatırırsın.
Mikail abinin oraya geçsene. Mikail abinin oradan ok atsana sen buna. Yüzde bir yüzde birdir kanka.
Sen de direkt sağ açıdan at. Ağacın oradan at ya. Açılar farklı olsun. İyice bug'da kal.
İyice mal olsun abi. Aslında dört köşeden de vurabilirmişiz ha bunu.
güzel abi.
Yok abi yok, kayanın oraya kalması iyi oldu.
Evet. Yok, tamam tamam. Şu Cyclops'lar var ya, o yüzden sorun olabilir. Hadi hadi yüzde altmış.
Yüzde elli dokuz elli sekiz düştü abi.
elli altı skill'i ya elli skill'i çok sağlam çakıyor. Ben bir K bir K'ya yakın çakıyorum ondan.
Güzel güzel güzel.
Benim yalnız buna vurduğum gözükmüyor ha.
Tamam, önemli değil kanka.
Ne alaka?
Sen vurma dur sen vurma.
Kanka vur vur, her şey mübah buna.
Ok, ok atıyorum ama.
Tamam, hayvanı sağlam bug'da bıraktık ya. Salakladı hayvan.
Ha vuruyorum vuruyorum. Ben de vuruyorum. Ha bana da dönüyor. Tamam güzel.
Biraz yarı indik ya.
Tamam, önemli değil.
Tutku sana döndüğü an bir sefer ok atma. Diğerlerine dönsün.
Daha inşallah vurmazlar var ya, hepimizi yatır. Şunlara söyleyin sakın vurmasınlar.
Ben bir şeyler atacağım da işliyor mu bilmiyorum ya.
Tamam abi. Bunu şu an var ya, kim vurursa eğer bizim için kâr da önemli değil. Bir yere gitmesin, bunu biz bug'a bırakıyoruz. Bir yere gidemez.
Buff'ın zehirlerini açtıysan işe yarar. Bayağı işe yarar hem de.
Magic Defense düşürüyorum şu an, bir tane attım.
Biraz
Tamam
Onu düşürürsen dehşet olur.
O, olur.
Ya sana sana kim vurdu lan öyle?
Efendim? Anlamadım.
bir saniye.
Davut abi biraz vurmayın.
Çok yaklaştı size.
Ya vurma vurma.
Biraz vurma vurma Miko. Biraz gitsin.
Tamam.
Gitsin.
O yarı indik hadi hadi.
Daha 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 daha. Gel abi.
Ben de vuruyorum. İkimiz arasında bakmam lazım.
Biraz, biraz da bize vurursun.
Hadi.
Vuruyorum.
Tamam şimdi vurabilirsin.
Vuruyorum.
Duruyoruz duruyoruz duruyoruz. Güzel abi. Helal abi size. Adamlar boss kesiyor ya. Patronlar klanı boss'ta abi.
Alt screenshot'ı.
Patronlar patron kesiyor.
Vurun abi vurun abi.
Aslında bunu çekebilirsin. Davut çok güzel olur da oyun ilk boss'u diye.
Şu an kayıttayım abi, merak etme.
Değildir abi, merak
Ha eyvallah.
Değildir de bizim için ilk.
Sıkıntı yok. Bizim için ilk patronlar kralı boss kralı. Kralı boss kesiyor. seksen level abi. Bug'da bıraktık. Baksız kesme zor gibi gözüküyor zaten. Devam abi. Lan sabahın köründe uyandık. Nasibe bak ya.
Umut biraz vurmayın da Davut abiyle yönelsin. Size çok yaklaşsın.
Aynen bu tarafa gelsin, bu tarafa gelsin. Gerçi yatarsak bile bir kişi, iki kişi yatmasa sorun yok da bir kişi, şey, iki kişi yatmadığı sürece yine sorun değil.
Bu saatten sonra yatsak bile hızlı teleportla devam ederiz ya.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Giden ex gitsin artık.
Ulan iyi keşif yapmışım ha sabah sabah. <laughs>
Vallahi abi iyi ya.
Ya Mustafa abi.
Abi ya. Mustafa sen hiç çıkmadın mı?
Daha bir baktım ortada duruyor. Yok. Ben bir yarım saat ya on beş dakika önce uyumuşumdur.
<laughs> Allah Allah.
Zombiye döndüm bugün lan.
Bir bıraktım ben.
Vurma.
Bir saniye salon, salon buraya gelsin.
Vurma White Angel.
Ben vuruyorum. Çek abi oradan da vurun. Ben de vuruyorum buradan.
Sen vur, sen vur, sen sürekli vur.
Tamam.
Aslında ben oraya mı geçsem Doji'nin yanına ya?
Bana sürekli şey yapıyor. Aha kalktı.
Hadi abi.
Arada yapıyorum.
Hadi abi zorluyoruz. Hadi abi.
yüzde on beş abi, yüzde on beş.
Rande, sakın vurayım vurayım deme lan.
Müthiş müthiş müthiş. Az kaldı. Bitti abi bitti.
Zehir vurun. Nasıl zehir vurun.
Bitti.
Hadi ben güzel güzel öl.
Size bir şey diyeyim mi?
Ha.
C Z'deki yetmiş levelden daha kolay.
Kanka hadi bug'da bıraktık bunu. Yoksa al kolaydı. Bir, alırdım bunu kolay.
Dikkat dikkat, fazla yaklaştı. Like sağ arkamızda sağ çok sağ.
Biraz, biraz, biraz salın. Biraz salın buraya dönsün.
Tamam bırakın.
Dojin sal.
Ya ben saldım vurun.
Tamam.
Tamam, döndüm geri.
Tamam şimdi yapıştır devam.
Devam.
Tamam az kaldı zaten.
Hadi hadi bakayım.
Az kaldı. Hadi bitiyor abi. on bir, on.
Zaten yat abi.
Dikkat edin abi. Yatırtmayın kendinizi buraya kadar şey yapın. yüzde yüzlenmesin ondan sonra.
Bir level alıyormuşuz hepimiz birden.
O en zor kısım olur.
Grande dikkat et. Yaklaşma.
Yanaşma yanaşma İbo. İbo yanaşma.
Alan vuruyor.
Sonradan fark ettim vallahi.
Sonradan şey yapacak şimdi. yüzde iki, yüzde bir şey yaparız.
Abi
Hadi gitti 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 gitti.
Ya.
Hadi.
Oo.
Açın bakayım ne çıktı.
Elinize sağlık.
Epic Rune.
Epic Rune çıktı lan. Vay yavrum vay.
Başka?
Neymiş abi bu?
Epic, Epic Rune diyor.
Ne oluyor bu abi?
Silaha takılan var ya.
Epic Rune abi.
Satılıyor onlar, satılıyor Davut.
Tamam ona bakacağız abi. Herkes çıkanı zaten biliyor herhalde. Böyle şey gibi ya. Şimdi
Tamam sil dedim ya, silaha takılan demiştim ya.